Diphyllobothrium latum, dev balık şeriti. En uzun sestoddur. İki ara konağı vardır. Soğuk göllerin bulunduğu İskandinavya, Kuzey Avrupa, Kuzey Japonya, Kuzey Amerika'da endemiktir. Diphyllobothrium latum insanlara çiğ, iyi pişmemiş balık etiyle bulaşır. Yetişkin şerit formu ince bağırsakta yaşar. Embriyosuz yumurtalar gaitayla atılıyor. Sonra embriyo yumurta sudayken gelişir. Korasidyum yumurtadan çıkar ve kabuklu su hayvanları tarafından yutulur. Su kabuklusunun vücudunda larva gelişir. Enfekte su kabuklusu tatlı su balıkları tarafından yenir. Larva balığın kaslarında da pleroserkoid larvaya dönüşür. Balığı çiğ az pişmiş yiyen insanda larva ince bağırsağa yerleşerek şerit formuna dönüşür. Klinik olarak enfekte kişiler paraziti 20 yıldan fazla taşıyabilir. İntestinal şikayet belirti minimaldir. Hastaların az bir kısmında megaloblastik anemi gelişebilir. B12 vitamin yetmezliği. Tedavide prazikuantel, niklozamid kullanılabilir. İnsanlar larva ile de enfekte olabilirler. Kabuklu su hayvanları, kurbağa, sürüngenlerin çiğ yenmesiyle insanda da larval formuna dönüşebilir. Larvalar deri altına yerleşerek aylarca kalan kaşıntılı nodüller oluşturur. Non-spesifik olarak eozinofili saptanır. Kesin tanı parazitin gösterilmesiyle konur. Yetişkin kurtlar, kedi, köpek ve benzeri de bulunabilir. Lab tanısında proglotidler nadiren feçese de geçseler de görülmeleri tanı koydurucudur. Gövdenin uzunluğu 3-10 metre. Halkanın eni boyundan uzundur. Proglottid yani. Baş kısmı kaşık bademe benzer. Arka ve önde olmak üzere iki emme çukuru yarığı botrya bulunur. Yarıkların dudak benzeri kıvrımları vardır. Pilon yaprak. Her proglotidde sarmal şekilli rozete benzer uterus bulunur. Diplotu şuradan hemen bakalım. Primer konak insan, ara konak balık demişiz.
Genellikle kapaklı yumurtalarının gaytada görülmesiyle tanı konur. Kapaklı yumurtası olan tek sestoddur. Kapaklı yumurtası olan tek sestoddur. Oval şekillidir. Düzgün yüzeyli kabuğu vardır. Bir ucunda göze çarpmayan omuzsuz kapağı operculum, diğer ucunda ise kapı tokmağına benzer kalınlaşma görülür. Kapı tokmağı. Paragonimus westermani yumurtasında operculum omuz verir ve diğer uçta kalınlaşma yoktur. Şimdi bakalım. Taenia saginata'da baş kısmında sadece vantuz vardır. Taenia solium'da vantuz artı kancalı rostellum, D. latum'da ise emme çukuru yarıkları vardır. Halka kısmında ise Taenia saginata'nın boyu eninden uzundur. Taenia solium'da da boyu eninden uzundur ama D. latum'da ise eni boyundan uzundur. Taenia saginata'da uterus 13 daldan fazladır. Taenia solium'da uterus 13 daldan azdır. Diprolatum'da ise uterus rozete benzer şekillidir. Genital açıklık ise Taenia saginata'da ve Taenia solium'da lateral kenara yerleşirken D. latum'da ise merkeze yerleşiktir. Taenia saginata kancasız, silahsız sığır tenyası iken Taenia solium kancalı, silahlı domuz tenyasıdır. D. latum ise kapalı kapaklı, embriyosuz, oval suda gelişen iki ara konak olan bir parazittir.